Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de ne oynuyoruz? Tabii ki de Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Game Mode 0 oynayacağız. Işığı açalım şöyle. Evet. Bugün Game Mode 0 oynayacağız. Çünkü Game Mode 0 bence benim için iyi yani. Game Mode 0'da bugün çok güzel bir ev yaptım. Tabii video çekemedim çünkü benim internetim yoktu. Ondan çekemedim. Şimdi internetim var ama merak etmeyin. Şimdi Minecraft'a giriş yapıyoruz şu anda. Şimdi az önce karakter gözükmedi. Evim işte şurası bak. Göstereyim şurası. Ay nasıl? Şurası. Game Mode 0 yazıyor. Yeni kulaklık aldım. Küçücük. Evet, oyuna giriş yapıyoruz şu anda. Ya kaç saat giriş yapacağız ya? Gıcık oluyorum ben. Heh. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Ha tamam. Ben yapmıştım bu evi. Güzel olduysa yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Takip etmeyi de unutmayın. Beni takip edenleri ben de takip ediyorum. Sözüm söz. 6 kişi şu anda takip ediyor benim. Ben de onları takip ediyorum şu an. Onlar da buradan selam yolluyorum izliyorlarsa. O ne lan mavi? Evet şimdi ev yapalım böyle. Ama elmastan değil. Zümrütten. Evet, zümrüt müydü bunun adı? Bilmiyorum. Şöyle. Şöyle. Bu kadar yeter mi? Yeter. Evet. İyi böyle. Uzun zamandır oynamıyorum. Bir 3 gün 4 gün falan oldu oynamaya.
Evet, şimdi camlar neredeydi ya? Şunu şöyle koyalım. Pardon, elim böyle gidiyor çünkü kamera burada. Alışkanlık işte, elim böyle gidiyor. O yüzden özür dilerim. Alışkanlık işte, ne yaparsınız? Bu değil miydi ya? Cam nerede? Cam. Oğlum cam yok ya. Ya da ben mi görmedim? Bayağı bir iksir varmış burada. Oğlum, cam bulamıyorum. Cam koymasak mı? Oğlum camsız ev olur mu? Tabii koyacağız. Ama bulamıyorum ya. Buralarda bir yerlerde olması gerek ama cam yok abi. Hop. Of of of. Oğlum cam bulamadan 2 saat geçiyor lan. Ha, bulduk sonunda ya. Normal cam alayım ben. Evet. Tamam. Bu ne lan? Neyse. Aldım bir şey işte. Ay ben senin ya. Yerleri tabi toprak olmasın yerler. Şunları şöyle kırayım. Game mode'a daha alışamadım ben. Ben hile açmayı severim. Siz seviyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Ya. Minecraftçılar lan. Of ya. Şunları şöyle şöyle şöyle.
Oğlum, ben de 2 saat ev yapıyorum kardeşim ya. Biraz hızlı olsam ama. Lan koyun ne yapıyorum burada ya? Yerleri cam mı yapayım? Evet. Yerleri cam olsun. Ha, böyle daha güzel gözüktü. Şimdi çok güzel bir ev yapacağım. Alışamadım. Tek kar böyle. Sonra da cam koyacağım oralara. Tab şöyle. Arkadaşlar bana soruyorsunuz ki sen kaçıncı sınıfsın? Ben 2A klasındayım. Evet. Sabir'e buradan da selam yolluyorum sana izliyorsan. Tabi yeni YouTube kanalı açtım. Onu da söylerim bir gün. Belki şuraya falan koyarım YouTube kanalımı. Oradan takip edersin beni arkadaşım. Onu WhatsApp'tan yollayacağım onu. Takip edebilir beni. Aa, bunun kaşınıyor. Bunun kaşınıyor benim. Şöyle yapalım. Diyeceksiniz ki yani bu evin kapısı nerede? Yapacağım şimdi. Gerçeği biz uçuyoruz abi. Kapıya ne gerek var? Evet. Şimdi Allah'ım ya. Şunu şöyle yapalım. Lan. Allah'ım ya.
Evet. Son şurası kal. Ah. Ah, şöyle. Hı. Şunları da şöyle yapalım. Lan bir alışamadım ya. Heh, tamam. Şimdi kapıyı nereye yapsam? Kapı, kapı, kapı. Kapı şöyle mi olsa? Hı. Şuraya kapı koyacağız. Şundan bir alayım. Tamam. Sonra da kapı. Nereden alacağız bu kapıyı? Hı. Şöyle bir kapı iyidir. Hı. Güzel olmamış mı? Vallahi çok güzel oldu ya. Başka ne alabiliriz? Şundan alayım. Ya elim hep böyle gidiyor arkadaşlar, özür dilerim. Yakında yeni bir kamera alacağım arkadaşlar. Şu anda telefonla çekiyorum. Telefonla bayağı kolay abi. Tamam. Şuraya da pasta koyalım buralara. Niye bilmiyorum. Cool olsun diye koymuyorum tabii. Öylesine koyuyorum. Ama biraz da cool oldu ya. Oha, çok güzel gözüktü ha. Neyse. Şuraya atıyorum. Koyunlar yeri bunu. Tamam. Ne alabiliriz başka? Eve kitap koyabiliriz. Evet. Evin içine koyabiliriz kitap. Şöyle. Tık tık tık.
Tamam. Çalışma masası. Çalışma masası şöyle. Başka ne alsam? Sandık. Sandık. Hah, tamam. Sandığımızı şöyle koyalım. Bir de fırın. Bu yeni fırın arkadaşlar. Yeni fırından koyacağım tabi. İki tane koydum. Şimdi de evden çıkalım. Şöyle. Tamam. Ve evet. Evimiz böyle. Hatta şunu bir atayım. Tamam. Evimiz böyle arkadaşlar. Güzel olduysa yorumlara yazın. Bayağı güzel oldu bence arkadaşlar. Ha, evet. Bu ev mi daha güzel yoksa bu yeni yaptığımız ev mi? Bence bu daha iyi abi ya. Buna çok uğraştım ben. Yarım saat falan uğraştım. Ben buna 10 dakika falan uğraştım. Ha, 13 dakika falan uğraştım buna. Evet, şimdi böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.